Merhaba arkadaşlar arkadaşlar sizlerle bugün Brawl Stars arkadaşlar <laughs> üçüncü bölümündeyiz, bir kaldım öyle. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dün on bin kupa olmuştuk. Bugün sizlerle bu mega kutu açacağım yani. Bekleyemedim arkadaşlar, kırkıncı kademeye kadar bekleyemedim. O yüzden mega kutuyu açacağız birazdan. Ama ilk önce yasak bölge oynayacağım. Bu yasak bölge arkadaşlar bence Colt alacaksınız. En iyi Colt gidiyor burada. Ben şu an burada Colt falan alıyorum genellikle. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ben bir kere buna katılmıştım yani. Bunu oynuyordum. Yanıma arkadaşlar iki tane Frank gelmişti. Yani bildiğin iki Frank gelmişti. Bundan sonra arkadaşlar birkaç el falan atarız. Bundan sonra. Bugün arkadaşlar bu arada e, Carl'ın aksesuar dükkanda alacağız onu. Sizlerle bu arada sonra alacağım. Alacağım arkadaşlar o Carl'ın aksesuarını. Ya vuramadım. Vuramadım şimdi ee, şu boss'a vuracağım. Buradayım buradayım. Bizim J C'ye taktı bu bak. Allah. Güzel. Allah geliyor. Geliyor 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 geliyor. Abi şu robotu kendinize çekmeyin. Uzak dur. Uzak dur. Sen de uzak dur benden. Canı dolsun ya. Hadi bir. Ha tamam doldu. Hmm, hmm. Aa, aa vurmadım orada vuramadım ben onu. Neyse. Abi burada Colt gidiyor arkadaşlar bence. Burada Colt falan gidiyor. Evet arkadaşlar siz siz burada hangi karakterler yorumları yazınız. Ben burada Colt alıyorum genellikle. Evet öldürdük öldürdük konuştum. Müdahale tamamlandı. Görev oldu. yüz kırk katlayıcı geldi. Arkadaşlar e, dükkanda e, Carl'ın aksesuarı var. Gördüğünüz gibi. E, bunu alacağım. Aldım. E, bugün deneyecektik. Buraya gitmeyin. Hayır hayır.
Evet, Carl'ın aksesuarını da aldım. Box'a bu aksesuarı nasıl bir aksesuarmış? Neyse arkadaşlar, şimdi şunu alalım. Bence ise şimdi bir elde atacağım e, yasak bölgede. Sonra mega kutuyu falan açacağız. E, bu arada seri vuran karakterler alacaksınız. Ben, ben tekrardan Colt alacağım. Allah. Ben tekrardan Colt alacağım. Colt'ta da yeni aksesuar gelmiyor ya. Yeni aksesuar gelse güzel olacak. Ama yeni aksesuar gelmiyor işte. Burada Colt gidiyor aga ya. Bu da gidiyor aslında. Burada ne çalıyor? Allah. Allah uzak. Uzak dur. Allah. Allah. O abi sağlam vurduk ha. Bayağı bir sağlam vurduk. Bayağı sağlam vurduk ya. Bu adam da ölmesin. Allah bir bizim adam öldü. Tek kaldım. Tek kaldım. Tek kaldım. Hocam. Onun mermisi buraya kadar yetişiyor. Şurada biraz bekleyeceğim. Hı, arkadaşım. Allah Allah öleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar konuşmadığım yerlerde. Koşma. Tamam koşma. Ben gerek yok. Bir bize adam oldu. Bakın izleyin. Birazdan iki takım arkadaşım da hemen doğru söyleyecek. Bakın. Ne demek? Allah abi gücü. Oha orada nasıl vuruyor? Ben duvar arkasındaydım. Ya bir boss'u boss'a vuracağız. Koş. <laughs> Koşmasana mı? Oha ki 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 ki. Neyse. Ee, ben şu silahlıyı öldüreceğim. Silahlı daha da sıkıntı. Ya ne istiyorsun ama ya, bırak şu. Evet ben şunu öldüreceğim ben. Sen çok kaşındın ama ha. Sen kaşındın. Gel.
Allah, öleceğim. Öleceğim. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Öleceğim. Abi. Ne cana kaç, kaçtım. Tara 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 tara. Gel. Bir dakika, koşacak. O orada yok kaldı. Evet, çok az can kaldı yani. Arkadaşlar bu arada sizin başınıza geldi mi? Boss'u bir boss'un canı bir olduğunda siz yenildiniz mi? Valla ben bir kere yenildim. Evet arkadaşlar böyle daldık. Videonun yarısı ee, şey oynaya oynaya geçti. Evet, çok az kaldı. Arkadaşlar o zaman bu, bu mega kutuyu yarın açacağız. Bu mega kutuyu arkadaşlar yarın açacağım. Ne sorsan yeni etkinlikler. Oh. Arkadaşlar şimdi açacağız. <laughs> Mega kutu açacağız arkadaşlar şimdi. Şimdi iki tane mega kutu açacağız. Ama ilk önce biliyorsunuz ki Landi taktiği de, taktiğini deneyeceğiz. Landi. Olmazsa B F A yazacağım. D. Allah. D. Hadi. On taktiği. İlk önce büyük kutuyla başlayalım. Bir şey çıkmadı. Belki ben taktik yapmayı unuttum da. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar doğrudan inşallah bir şey çıkar. Ama bence çıkmayacak. Bence çıkmayacak ya. Nasıl olsa bir ay önce e, falan şey çıktı. E, Bibi. Lan Evet şimdi buraya geliyoruz. Doğrudan arkadaşlar bir şey çıksın. Ama muhtemelen çıkmayacaktır. Bence çıkmayacak. Yani ben daha önceden de iki mega kutu açmıştım ama bir şey çıkmamıştı. Evet çıkmadı. dört yüz jeton katlayıcı. Bence bundan da bir şey çıkmayacak. Bundan da bir şey çıkmayacak bence. Her türlü eminim. Bundan bir şey çıkmayacak ama sağlık olsun. Nasıl olsa on bin kupa olduk. Evet sağlık olsun. Oğlum bin altın oldu. Bence bin ben altın biriktiriyordum. Yani şimdi. Neyse. Yani şimdi yeni arkadaşlar falan gelirse alacağım direkt. Başlayalım arkadaşlar şimdi.
Allah! Yanlış oyun moduna geldim. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Bittikten sonra haber veririm. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, yenildik. Neyse. Girelim. İnşallah düzgün kupa alırız. Veya <laughs> diyecek bir şey bulamadım.
Follow me?
Şimdi ise yanlış Jessie geldi bu arada.
Try some zombie by me.
Oradaki sekiz kutu öldürecektim. Öldüremedim. Oradaki sekiz kutu öldürecektim. Çok az canı arkadaşı vardı bir yanında. Neyse ben şunu bekleyeceğim. Tamam geldim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha? Bak. Hadi gel. Ya, öl. Ya. Öl, niye kendini öldürüyorsun ki? Video. Gideceğim abi adamlarla kapışacağım falan. Yine bunu bekleyeceğiz. mister Dragon. Neyse Bay Ejderha. Bir de alan ölürsen bak. Bir de alan ölme. Ya sen ruh hastasısın biliyor musun? Videonun tamamen pusarak geçti. Allah ya. Allah enerjili search. Arkadaşlar ses geldiyse kusura bakmayın. Arkadaşlar beni <laughs> benim sen posta gibi bir şey var.
I can finally breathe again.
Kendisi kendi kendine düştü. Allah'ım paranormal olaylar oluyor de. Neyse şaka bir yana. Uf bayağı bir vurdum. Ece paranoya yaşanan olaylar. Uf sağlam vurdu ya. Uf sağlam vurdu. Evet artı birimizi de aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Çok kötü oynadın. Seni tebrik etmiyorum. <laughs> Videonun tamamen set full set şeyden geçti.
I'm so overpowered.
Abi bir artı artı sekiz alalım.
That says.
Artı sekiz diyorum. yedi falan alalım bari ya. On nişanında. Bu arada Carl'ın bize aksesuar çıktık arkadaşlar. Çok üzüldüm ya bir şey çıkmayınca. Ama bence çıkmayacaktı. Nasıl bir ay önce falan şey çıktı bana. Ee, Jesse. Jesse diyorum ya. Bibi. Niye boş boşuna aksesuar bastın? Şöyle hızlı alalım.
Yok, easy. İzliyor musun? Easy. <laughs> Çok iyi aksesuar. Uçuyor bilen aksesuar ya. Ne yapacaksın? Öleceğim mi şimdi sen? Allah! Şey bana diyordu. Ya onun atışları. Uçuyor ya da rağmen. Ha, vurdum. Bir geçirdim. Bir iki vurdum. Tamam, arkadaşı öldü. Arkadaşı öldü. Uzak bak, canı daha çok, senin canın çok az. Al, hak ettin bunu. Hak ettin. Şu ikisini ben Allah cezanı versin lan. Görünmez olacak. Vaa! <laughs> Evet, artı yedi aldık. Karlan görüyormuş. Yapayım mı? Bilmiyorum. Sonunda adam akıllı kupa alabildik. kırk beşte de bir tane mega kutu veriyordu. Aynen. Karlan görüyoruz. O görev yapalım. En azından e, görev yapmış oluruz. Ve daha çok kutu gelir yani. Nedir? Ama Poco geldi. Ne istiyorsun sen de ya? Aç gözlük köpek. Köpek bulmadım ya. Sen canına mı susadın? Adama bak ya. Lan. Geçemedim. Oha. Ya Hakan yavaş yerim söktün ya. Oha, burada olduğunu nasıl öğrendin? Ya Hakan yavaş. Doğmadı. Aa tamam, üçüncü olduk. Üçüncü olduk. Evet tamam. Sonunda bir takım ölmüş ya. Abi anlamıyorum ya. Sonra minnak canı kalan. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Basamadım bu arada. Ha, tamam geldi. Bay bay arkadaşlar.